Merhaba sevgili Arden, hoş geldin. Buraya geldiğine göre Arden ile alakalı bir durumdasın. Ya ismin Arden, ya sevgilinin ismi Arden, ya doğacak olan çocuğa Arden ismi koyacaksın, ya da bir arkadaşının ismini merak ettin. Arden ne demek, ona bakıyorsun. Her hangisi ise lütfen yorum kısmına yazar mısın? Niçin geldiğini bilmek istiyorum. Videomu beğenirsen de sevinirim. Arden ismi köküne bağlı olarak farklı anlamlar içerebiliyor. Mesela İngilizce kökenli olarak düşündüğümüz zaman Arden'i büyük orman veya vahşi sık ağaçlıklı alan anlamına geliyor. Doğayı çağrıştıran bir anlamı var yani İngilizce köküne. Ancak Türkçe ve diğer dillere baktığımız zaman belirgin bir anlamı yok Arden isminin. Türkiye'de modern ve çağdaş bir isim olarak popülerlik kazanmaktadır. Son zamanlarda gerçekten erkek çocuklarına Arden ismi çok takılmaktadır. Peki bu ismi taşıyan bireylerin özellikleri nelerdir? Özgür ruhludurlar, doğaya yakındırlar, doğal güzellikleri seven kişiliklere sahiptir Arden ismini taşıyanlar. Peki Arden isminin diğer anlamları ne? Arden sabırsız demek, Arden istekli demek, Arden parlak demek, Arden parlayan, Arden ışıl ışıl demek. Gerçekten muhteşem anlamları var. Arden, evet, şimdi yorumunu ve like'ını bekliyorum.